Konu su kaynakları, sayfa no otuz dört, test no altı, soru no dokuz. Türkiye'nin yer şekilleri ve eğim koşulları göz önüne alınırsa aşağıdaki doğrultulardan hangisi akarsuların akış yönü olamaz? Sevgili arkadaşlar, belli bir kaynakla beslenen ve bir, bir yatak içerisinde sürekli akışı bulunan sulara akarsu denir. Akarsuların doğduğu yere kaynak, döküldüğü yere ise ağız denir. Akarsu kaynaktan ağza doğru akar. Yani yükseltinin, eğimin fazla olduğu, yükselti değerinin daha fazla olduğu yerden yükseltinin az olduğu yere doğru akışı olur. Dolayısıyla bu soruyu cevaplayabilmek için Türkiye haritası üzerinde arazinin uzanış doğrultusunu, yükseltinin nerede daha fazla olduğunu bilmek gerekiyor. Ama yine de soruyla ilgili küçük küçük tiyolarla ilgili konuşacağız. Sevgili arkadaşlar, sorunun seçeneklerine baktığımızda Yukarı Fırat bölümünün Doğu Anadolu bölgesinde olmasından kaynaklı Güneydoğu Anadolu'dan daha yüksek olması itibariyle zaten e, Fırat Irmağı Yukarı Fırat'tan Güneydoğu Anadolu'ya doğru, yine bu Anadolu'da, bu Anadolu'dan kaynağını alan Dicle Nehri de Güneydoğu Anadolu'ya doğru aktığı için bu seçeneği eleyebiliriz. Göller yöresinden Akdeniz'e doğru birçok akarsu akar. Zaten Akdeniz deniz seviyesi sıfır metre olduğu için göller yöresinden yükselti değerinin daha az olması itibariyle buradan doğan akarsuların birçoğu Akdeniz'de denize dökülür. Örneğin Manavgat gibi, Aksu gibi. İç Batı Anadolu'dan Ege'ye. Evet, bu da aslında kolay bir seçenek. Niye? Çünkü Ege denizi sıfır metre, İç Batı Anadolu Ege denizi'ne göre yükseltisi daha fazladır. Dolayısıyla akarsu Ege, İç Batı Anadolu bölge, bölümünden kaynağını alan Bakırçay, e, Gediz, Küçük ve Büyük Menderes akarsuların tamamı zaten buradan kaynağını alıp Ege denizi'ne dökülüyor. Arkadaşlar, İç Anadolu'dan Orta Karadeniz'e doğru e, Kızılırmak mesela kaynağını İç Anadolu'dan alıp Orta Karadeniz'de denize dökülüyor. Çünkü İç Anadolu'nun yükselti değeri Karadeniz'e göre daha yüksek. Taşeli yöresinden Konya bölümüne. Sevgili arkadaşlar, Taşeli platosu, Taşeli yöresi Akdeniz bölgesinde yer alır. Yalnız burada unutulmaması gereken bir şey var. Taşeli platosunun hemen kuzeyinde Toros Dağları yer alır. Dolayısıyla akarsuların Toros Dağları'nı aşıp Konya bölümüne akması pek mümkün olamayacağı için sorunun doğru seçeneği A olacak sevgili arkadaşlar.